Evet arkadaşlar, bu bölümde video önerilerinden gelen bir isteği yapıyoruz gördüğünüz üzere.
Bu arada arkadaşlar yeni bir Discord sunucusu kurduk. Eğer katılmak isterseniz çok güzel bir ortam kurmayı planlıyoruz. Hatta sunucumuz da şu an büyüdü. Güzel gidiyor. Burada kurallarımız var. Kaynaklar kısmında burada kodumuz var böyle. Hoş geldiniz kısmı kendinizi tanıtabilirsiniz. Burada yeni gelen gidenler burada görebilirsiniz. Duyurular kısmında burada hafta planlaması yapıyoruz her hafta. Yeni videolarımız burada. Yardım kısmında ise sorunlarınızı dile getirebilirsiniz. Bot kodlamada sıkıntı çıktıysa yapabilirsiniz. Ya da kod paylaşımında burada millet kendi yaptığı yeni komutları paylaşıp buradan bir şeyler çıkarabiliriz. Güzel bir ortam oluşturabiliriz.
Evet arkadaşlar, öncelikle bir tane şey açıyoruz. Dosya açıyoruz bildiğiniz gibi. Fark etmez ne oldu. Şimdi normalde const söylet, söylet olabilir, konuş olabilir. İstediğiniz deyin, konuş, talk, molk, söylet diyorum ben. Daha sonra set description, set D M permission diye set description diyoruz. Burada diyelim ki bir mesaj yazın ve option mesaj yazmak istediğiniz mesajı girin zaten gördüğünüz gibi set required true diyelim, daha sonra aşağı inelim. Asynchron execute interaction const options channel interaction const query options get string okay şey diyelim channel, daha sonra hatta buna gerek yok zaten interaction nokta channel direkt burada yazacak. Const query'miz var burada, aşağı inelim. Ee, await channel send. Bakın channel send dedik, query dedik, daha sonra bir de await'imiz var. Interaction nokta reply mesajınız gönderildi, ephemeral true diyoruz. Bunu deyip işlemimiz bitiyor arkadaşlar. Hemen deneyelim. Söylet. Bakın geldi. Yani bir şey daha yazalım. Söylet sağ. Sağ as. Lan benim botum da tabii as <laughs> diyeceğim veriyor. Bu da as diyor. Evet. Hepsine böyle şey oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sağ ne yazarsanız bot yazıyor ve sizin hiçbir türlü mesajınız gözükmüyor. Yani mesela mesajınız gönderildi. Bunu sadece sen görebilirsin. Ephemeral true yapmayı sakın unutmayın. Ancak böyle işe yarar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde böyleydi. Video önerilerine yazmayı unutmayın. İstediğiniz şeyler varsa, istediğiniz öneriler varsa yazmayı unutmayın. Onları da yavaş yavaş videolarıma dahil etmeye başlayacağım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.